Blackpink is the revolution. Now I'm going slow mo.
Hit you with that. 아직은 잘 모르겠지. 굳이 원하면 test me. 넌 불보듯이 뻔해. 만만한 걸 원했다면 Wait till I do what I wait till I do what I do what I do what I do. Hit you with that. Hit you with that.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu video benim ilk YouTube videom olacaktır. Bu kanal ise benim ilk YouTube kanalımdır. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Temas kurmak istiyor koronadan
Bu ne
Ay yok.
dolayı.
be? Bu ne? X.
Aa yok, no yani, yemin ediyorum.
Ya bu uzak doğuda kadınla erkek androjene döndü.
Ay tamam da yani Sait bu yakışıklı mı Sait?
Seviyorlar böyle.
Biz böyle mi yapıyoruz size?
Ay canım.
Kız bu. Thor değil mi baltalı?
Aa yakışıklı.
Güzel.
Thor'cum canım benim. Evet. Devam ediyoruz.
Başka? Seda günlük hayatında temas kuramadığı için.
Geç.
Sen çekil, sen çekil.
Geç.
2 numara mı ya?
Ben bu Japon bebeklerini sevmiyorum. Çizgi karakter gibi.
Ya lütfen ya arkadaşlar.
Ay erkek kalmamış. Pardon bir dakika biraz daha yakından bakın.
Biraz daha büyütelim.
Evet 6, 6 saydım. 6 six pack.
Korona insana neler yaptırıyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet, videoyu izlediniz ve gördünüz. Yapılan ırkçılığı da gördünüz. TAEHYUNG ve Jungkook'u Koreli olmasına rağmen Japon demenize mi şaşırayım? Yoksa yaptığınız ırkçılığa mı şaşırayım? Artık hiçbirine inanamıyorum ve tahammül edemiyorum. Biliyorsunuz ki Uçan Kuş TV'ye imza kampanyası başladı. Aşağı linki bırakacağım videonun açıklama kısmına. İsterseniz o linki tıklayıp imza atabilirsiniz. Şahsen ben kanalın kapatılmasını istemiyordum. O kişilerin özür dilemesini istiyordum ama onlar özür dilememekte ısrar etmişler. Peki öyleyse ben de imza atmaya karar verdim. Umarım siz de bu karara saygı duyarsınız. Gerçekten buna tahammül edemiyorum artık. Irkçılığa hayır.
Blackpink is the revolution. Now I'm going slow mo.
Hit you with that. 아직은 잘 모르겠지. 굳이 원하면 test me. 넌 불보듯이 뻔해. 만만한 걸 원했다면 Oh wait till I do what I wait till I do what I do what I do what I do. Hit you with that. Hit you with that.